Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kim karşınızda? Ben Kaya arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an ikinci bölümündeyiz. Yani şöyle ben videodan sonra biraz toplamıştım. Kırmızıya çevirdim. Şöyle bunları da bakın şöyle bir tane de siyah yün. Şimdi şunu bırakalım. Şunu da alalım. Şimdi şöyle bakın burada bir kırmızı yatağı bulduk. Şimdi tamamdır. Şunu da böyle koyduk artık. Yatma sıkıntımız yok. Şimdi şöyle biraz yatakta tamamdır. Şimdi ne yapacağız biliyorsunuz. Bunları böyle koyacağız. Bunları da benim biraz şurada sanırım olacak. Şimdi şuradan bir çıksın oyunda olmasın. Tamamdır. Şimdi şunları buraya bırakalım kızarmaya. Ondan sonra bir dışarı çıkalım. Ben burada ne yapacağım biliyorsunuz. Creeper seni gidi. Bakın dedim diğer videoda derim. Keçi olabilir. Wow, keçinin küçük yavrusu. Me. Ya keşke şeyim olsaydı ya. Şöyle. Şöyle. Bir de o sil. Gerek yok. Wow, şu bayağı bir şey var mı? Biz bunları bir alayak. Gel kardeş gel. Oğlum sen bana kimsin lan? Benim üstüm var ha. Hadi ileri. Hehe gerizekalı. Oğlum keşke bunun zırhı bana çıksa lan. Yemin aman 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 aman. Oğlum bak çıkana gel gel. Gel gel gel. Laskı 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 gel gel. Zın. Kapu. Oğlum öldürecek bak zombi ha. Çıkmadı hiçbir şeyde. Eti bile çıkmadı. Ya oğlum ben seni ananı aman. Gel gel gel. Gel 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 gel. İnen dakar ölecek de baba. Bir şey olmaz. Bir tane vuracağım bir tane. Allah abiler ablalar abiler ablalar. Patlama patlama patlama. Büyük hadi. Gel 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 gel. Öldüm öldüm tamam tamam yemek yemek. Yemek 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 yemek. Tamam. Burada ne var lan zombi? Şöyle. Şurada şunları. Bu biraz geç yayınlayacağım. Nerede o nerede o? Oğlum ben şimdi onların var ya. Arkadaşlar bakalım onların attım baba. Selamun aleyküm. Wow! Kendi kendine vurdular mallar.
Birbirleriyle savaşıyorlar. Aha. Film. Oğlum sen niye annelerini birbirinden ayırıyorsun lan? Gevşek. Özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Sesim kendime geldi. Olabilir böyle. Ne bakıyorsunuz? He, parkur bilmiyorum. Ya bir git ya. Sen boş konuşma. Çıktım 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 çıktım. Çıktım el eli. Öldürdünüz mü lan bir? Sen kazanmışsın ha. Senin de ecelini ben okuyacağım. Tamam gidebiliriz. Tamam. Geberdim. At yok mu buralarda öldürsek? İskeletor be. Oğlum sen bir çık yukarı dış. Yukarı çık yukarı geber. Allah şunu tamam. Dışarıya yallah. Şurada güzel bir ev yapacağım. Şimdi ben şunları toplayayım. Şimdi şuradan şöyle inekleri öldüreceğim. Bakın şuraya bak. Şimdi şuradan biraz odun toplayacağım. Ondan sonrasına öyle bir büyük ev yapacağım var ya. Üf. Çok güzel ev olacak. Bu bölüm o artık mağaradandır. Nedendir çıkacağız ya. Benim balta kırılacak. Orası ne yapmamız? Tamamdır şimdi. Bunu da kıralım. Allah kahretmesin, balta kırıldı bak. Koyun lan! Kazmayla sizin kellenizi alacağım. Madene hiç inmedik ya. Bir diğer bölüm belki madene ineriz. Şöyle zınk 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 zınk. Lan ben bir eve gideyim. La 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 la. Ev buradaydı değil mi? Yemek bitti yemek. Ben gideyim evden biraz yemek alayım. Şimdi. Şu iki yemeği alayım. Yok deri kalsın. Şimdi ben ne yapabiliyorum? Şey yapabiliyorum, ayakkabılık. Tamam ayakkabılık yapak. Vallahi seti buluyoruz. Bakak tek pantolon kaldı evet. Bunu giydik mi? Bakalım vallahi süper oldu. Pant zaten bu da gri belli olmuyor. Ne yapacağız biliyorsunuz. İlk önce bakalım. Şimdi ben şuradan biraz çabuk biraz da şey bak.
Şunları şöyle, bunları da işte. Tam odun kazmaya devam. Hadi gel. Odun kazar. Heh, yoruldum ha. Hadi koş. Lan dur dur dur. Şu evin önünü temizleyecek ya. beş saat çıkmaya çalışıyorum. Şöyle. Şöyle burayı temizleyecek de. Tamamdır, bence güzel oldu. Şu taşları da alıp hadi gidelim. Kısmını da temizleyeyim ya. İçimde durmaz. Şöyle. Güzelce. Onu temiz olsun ben de. Tamam mı? Hadi gidelim. Seni gidip daha. Oyunda da olsa domuz eti yemiyoruz. Haram. Asla asla. Oha! Oğlum nereye düştüm lan? Oğlum biraz daha şuradan düştüm bak. Şuradan şuraya. Bakın. Oha. Oğlum bu yarı yarı görmem çok iyi oldu da. Ucu ucuna kalmıştı. Az kala ölüyordum. Ay ödüm koptu. Buraya bak. Oğlum koyunu öldüreceğim lan diye. Karışmıyorum. Şu odunları da kazanım. Tamamdır. Bu odunları çevirip şöyle tam tamına on beş tane, bakalım kaç stek oluyor. Bir stek var. Ola ola altmış dört, bir stek bile olmadı. Ama onlarla süper bir ev çıkartacağım. Bak tam da bu yeşil alana. Ne? Ne? Öyle şuradan başlayalım. Şöyle. Şöyle tamamdır. Şöyle çıkartmaya başlayalım. Koyalım bunları yavaş yavaş. Tamam. Bunları şöyle yerleştireceğim. Evde daha da var bir odun. Uf, çok gitmeyek de. Küçük minnoş bir ev olsun. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şöyle vurmayın ayağınızı, ben çıldırtmayın. Size demedim ya, buradaki bir tane çocuğa dedim, o çocuk da beni anladı bence. Çek çek.
Şimdi bakalım şurada kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş. Bakalım şurada kırınca şöyle ortalama oluyor bence. Aynen. Bir kat iki, tamam bir kat daha da çıkar yeterli bence. Aynen. Tamamdır. Üstünü de şey odunla kaplayacağım da odun bitti ya. Hoş iki tane. Aha köpek. Hadi oğlum kemiğim var yeter. Beş tane inşallah yeter lan. Köpeğim olursa Allah her şeyden koru beni. Şşş. Tek de birleşti. Gel oğlum. Gel bir bire. Heh, tamamdır oğlum. Köpeği de hazırladık vallahi tam oldu. Lan! Bir dakika. Nasıl oluyor lan? Nerede benim köpek? Bir dakika. Burada. Oğlum sen pembe şey mi öldürdün? Ben... Oğlum bunu öldürülür mü lan? Pembe... Pembe koyunu öldürmüş. Ben sana bir şey demiyorum. Aa, ama ben bunları ki ben bunları bunu öldürürüm, şeyimi alırım ha. Şak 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 şak. Ne bakıyorsun lan gebeş kaplumbağa. Saldır oğlum. Oğlum şeyini mi yedin Allah sen ne yapmasın? İpi nerede lan? Maymun kılıklı. Yürü lan gidiyoruz. Şimdi şunları da dönüştürek bu kadar yeter lan. Tamam. Çekil. Şunları şöyle. Tamamdır. Şunları şöyle dizek odun bitmesin ya. Oğlum yürü eve gidiyoruz. Hadi. Ananı. Köpeklere bak. Yürü. Köpek gel buraya oğlum. Gel gel. Oğlum bak evimiz de var bizim. Yani şimdilik bu ev yani. Yani geleceksin lan. Dışarıdan mı burada mı? Sen bilirsin dışarıya da burası. İçeri geleceğim mi lan?
Şimdi, şimdi bak burada da biraz biraz bizim daha da odunumuz olacak. dokuz tane. Tane. Oğlum dışarıda beklenilir mi lan? Oğlum bak sana vuracağım. Benim köpek sana saldıracak, ölecek. Ben hallettim onu yürü. Şey, hadi yürü. Şunları şöyle kapatayım da. Gel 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 gel. Şuraları da şöyle kapatak. Şimdi evimiz halloldu. Ev yaptık sonunda. Şimdi zemin de taşla kaplayacağım. Daha güzel olur. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Güzel oldu bence. Al çürük et. Şöyle bunları kırak da güzel olsun. Şöyle tamamdır bence. Bence süper oldu. Üf, üf. Şunları şöyle. Bu da son. Bu toprakları bir topla. Tamamdır. Şöyle şöyle. Oğlum çekil oradan. Ben bu köpeği bak gıcık oluyorum. Bir gel. Mal gibi suratıma bakıyor ya. Mal köpek. Şöyle şöyle. Taş yetmedik ya buraya. Of. Bim baba bim bam. Şuradan şöyle bakın. Bu ne lan, bu ne, bu ne? Orman meyvesiymiş. Orman çocuğu seni. Ev yapak da videoyu bitirek ya. Orman çocukları orman evinde yaşar. Şöyle şöyle. Tam kadar taş yeter. Yürü lan köpek. Tut oğlum tut. Pembe yünü nereden çıkarttı oğlum? Tükürdü mü lan? Ya kapatak da şimdi düşmesin buraya mal. Evet be, be sonunda çekil lan orman çocuğu seni. Gidelim. Çocuğu headshot atak. Of of. Şöyle gidelim. Tamamdır. Şimdi şunu bir kırak. Tamam. Aldım. Tamamdır. Bunu kırak.
Şimdi bak bunlar yeriyor mu? Yet- yerim yok. Şimdi onu bunu at. Ne aldık? Yani bunu at. Yerini aldık. Yeter bir. Bunun içinde ip atarız. Şimdi şöyle. Benim kapım vardı lan iki tane. Var şöyle gidek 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 gidek. Şöyle. Şöyle. Bak. Şu kapıyı koyak. Şimdi ne yapacağız biliyorsunuz. Bunu böyle, bunu böyle. Bunu böyle. Şunları şöyle yerleştireceğiz. Fırın orada kaldı bir de. Şimdi şöyle bir de gidip fırını alacağım. Orada bazı eşyalar var değil. Gel lan buraya orman çocuğu. Sen bir şunu öldürsene. Öldür. Tek miydi lan o? Aferin. Şimdi bakalım şurada bazı eşyalar var. Baltayla kurun. Tam burayla işimiz kalmadı. Yürü gidelim. Burada işimiz kalmadı. Gel benimle hadi. Yeni evimiz artık şurası. Sen de şuna saldırsana ya. İşim var gücüm. Sen saldır ona. Ben gideyim şunu halledeyim. Şöyle. Bunu da şöyle. Tamamdır arkadaşlar. La köpek. Ben şimdi onu bağlayıp geleceğim. İşim var yeter. Bir tane çit yapak evin içine. Şuraya şöyle koyak. Şunu da şöyle. Tamam. Bir de şunu bağlayak. Tasması köpek gel. Bağla. No. Hop hop. Hadi bakalım. Şöyle de otur. Ana. Gittik yanlışlıkla gittik. Köpeğe vurduk. Dur lan dur dur. Çürük etim vardı. Sana çürük et veririz. Bekle bekle. Tamam. Sıkıntı yok. Onları şöyle doldur doldur. Raş ver raş ver. Onları şöyle koyak. Koy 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 koy. Raş ver raş ver raş ver raş ver raş ver koy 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 koy. Ne yapacağız?
Hmm. Şunları şöyle at köşeye koyacağız. Bunlar da böyle, bunlar da böyle. Şunu pişireceğiz işte. Neyle, neyle? Neyle pişireceğiz biliyorsunuz? Hiçbir şeyle. Odun yok. Bunlar iki tane pişireceğiz. Bunlar yanıyor mu lan? Yanıyor. Ben biraz gideyim şey kazayım, kömür ya. Kömür vardı burada. Ha şurada. Ben şunları şöyle kazayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunları şöyle kazayım. Şunlar. Yine. Üf, yoruldum yemin ederim ya, bu neymiş? Ev yapmak bu kadar mı zor? Bunların hepsini kazayım da. Şöyle. Tamamdır ya, bu kadar yeter. Evimize tam. Evimizi de tam orta yapmışız. Köpekler de benim. Üf, yoruldum. Bunları şunları şöyle koy. Şu bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu da şöyle koy, bunu böyle koy. Bunu böyle koy, bunu böyle koy. Tamamdır. Bizim bir tane daha da sandık yapmamız lazım ya. Ben iki tane odun için çıkartıyorum. Tamamdır. Üf, dur. Şunlarla bir tane daha da sandık yapayım da. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar şu an bir dakika, şunları şöyle yapayım. Bir tane şey ya. Sandık. Böylesi. Tamam. Bunları şöyle koy. Bunları böyle böyle böyle. Bunları böyle. Şunu da yiyelim. Karnımız tam doydu. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Çalma ıslık, seni öldürürüm. Senin ben anladım. Tamam çalma.
Ne bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İkinci bölümü gelmek için ikinci bölümü gelmek için kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Evet. Ben değil.
Bir dakika ya.